Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun ayrılığı gündeme gelebilir. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Everton'un yeni sahibi olmaya hazırlanan Amerikalı iş insanı Dan Friedkin, Portekizli teknik direktörü takımın başına getirmeyi düşünüyor. Mourinho, İngiliz ekibinin teknik direktör adayları arasında öne çıkıyor. Fenerbahçe'den ayrılacak mı? Mourinho'nun Everton'a gidişi konuşuluyor. Everton'da kulübün devralınması sonrası teknik direktör Sean Dyche'nin görevden alınabileceği belirtiliyor. Football Insider'a konuşan kaynaklara göre, Mourinho Everton'un başına geçmek için en güçlü adaylardan biri. Sky'de yer alan bir haberde ise, Graham Potter'ın da Everton için aday olduğu ancak taraftarların bu isme sıcak bakmadığı ifade ediliyor. Premier Lig'de geride kalan altı hafta sonunda Everton, bir galibiyet, bir beraberlik ve dört mağlubiyet alarak dört puan topladı. Bu sonuçlarla on altıncı sırada yer alan İngiliz ekibi, yedi gol atarken on beş gol yedi. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.